Günaydın. Gözleme yapıyorum. Ay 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 yaktık galiba. Ay yok. Biraz duman çıkıyor, şeyi açtım. Bu tatlı gözleme. Tereyağlı ve şekerli. Bunu da şey kaşarlı yaptım. Aras'la ben yeriz. Yumurta da haşladım. Çayım hazır. Sofraya kahvaltılıklarımı çıkardım. Saat dokuz buçuk. Boyayı almış İbrahim. Boya olayı çözüldü. Biz şimdi kahvaltımızı yapıp annemin oraya geçeceğiz. Bugün de oradayız. Çalışacağız. Size tatlı pazarlar diliyorum bebişlerim. Hava da güneşli bugün. Aras'ı da getireceğiz yanımızda. Tamamdır bence. Hı. Tabak alalım.
Şunları giydirir misin?
Ne aşkım? Elini yüzünü yıkadın mı oğlum?
Şunları giydirir misin? Şunları giydirir misin?
Neden artık kıyafetlerini giymeyi kendin öğrenmiyorsun oğlum? Kalk kalk kalk. Kalk anneciğim.
Aa.
Çıkar oğlum. Pijama biraz sıcak olmaz mı sana bugün? Ha? Babiş. Sok ayağını. Sok bu ayağını. Elini yüzünü yıkadın mı? Hı? Yıkadın mı elini yüzünü? Kalk hadi geç kaldık. Yumurtaları soyacağım.
Bir kere sesi duydum.
Ne sesi duydun aşkım?
Kedi, yavru kedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Gel. Nerede duydun?
Dışarıdan gel.
Aa, yavru kedi daha yok ki bizde.
Ne?
Yok daha yavru kedi.
Bakacağım.
Hadi bakalım. Hazırsın. Kahvaltıya kahvaltı. Elini yüzünü yıka.
Hayır, önce dışarıya. Ben dışarıya gidiyorum.
Şimdi rengi e, beyaz boya almışlar, açmışlar. Şimdi renk nasıl oldu ona da göstereceğim ve biz boyamaya başladık bu giyinme odasından. Çünkü dolapları silip temizliğe başlayacak Mihrimah. Bu köşeleri geçiyorum ben küçük ince fırçayla. Yusuf da büyük Büyük rulo fırçayla şey yapıyor. Renk kuruduğu zaman çok daha tatlı oluyor. Çünkü dünkü denediğimiz yerler kurumuş, görüyor musunuz şuraları? Renk daha da açılıyor. Bu şimdi rengini renk açtığımız için de kurudukça daha da açık bir renk olacak. Ben de şu köşeleri geçiyorum şimdi küçük fırçayla. Bugün inşallah boya işi biter. Bugün beni görmediniz, bu da ben. <laughs> Boya güzelmiş ama. Silinebilir boya. Neyse ben şu köşeleri yapayım. Yusuf neredeyse geldi. Dikkat et, fırçayı kafana vuracaksın. Ben çünkü şey yapıyorum, bol sürüyorum, iki katlı gibi oluyor. İkinci kata gerek yok.
Olmuyor işte. Bak. Çekecek geri.
Tamam, çeksin geri süreriz.
Paltayı bak. Karşıya gördün mü? Daha çekecek. Ama ben de ikinci kat geçeceğim doğru.
İkinci kat daha da koyultmaz mı bunu Yusuf?
Tutmaz ki bak. Yani şey olmaz yani kapatmaz. İkinci kat mecburen geçeceksin. Görüyorsun değil mi? Mecburen yani geçeceksin. Yoksa o şeyler kalır beyazlıklar.
Ama o süzgeç ne güzel bir şeymiş.
Kurusun da.
Nereden aldınız onu?
Bizleri de sürerken getirdim buraya.
Orası evde mi?
Arası anneannesi götürdü. Şimdi öğlen paydos ettik, paydos. <laughs> Şey, öğlen yemeği yiyeceğiz. İbrahim dün kokoreç almıştı, kuzu kokoreç. Onları kıza kavuracak Yusuf. Ekmek arası atıştıracağız. Hava güneşli ama şey, e, İbo'nun evi bugün biraz soğuktu. İçeride üşüdüm. Dün daha sıcaktı, daha güzeldi. Azıcık dinleyelim, birer de çay içeriz. Sonra devam ederiz. Salonun e, ilk kat boyası bitti. E, giyinme odasının da komple iki kat boyası bitti. Onları gidince size gösteririm. E, kurdukça daha güzel bir ton ortaya çıkıyor.
Yüzünü kızartlar ne oldu sana?
Kim çırmaladı?
Kim çırmaladı seni?
Saçmalama.
Mutfağın mermerini kırdık. Netlesin de. Mermeri kırdık.
Biz eve geldik.
Anne bana Sünger Bob pantolon aç lütfen.
Saat yediyi çeyrek geçiyor. Tamam canım.
Bir, yedi, ha o kadar.
Ay nelerle uğraştık bir bilseniz. Soba dolmuştu boruları. Onları çıkardık. Elimiz ayağımız dondu. Yeni eve girdik yemin ederim. Hemen üstümü değiştirdim.
Beş.
Aras'a babaannesi sucuk göndermişti.
Bir, yedi, beş.
Onu kızarttım. Aras'ı duş aldırdım.
Beş tane. Beş. Beş tane anne, beş tane.
Saçını kuruladım. Sağı solu süpürdüm. Ee, burada biraz su ısıtıyorum. Anneannesi Aras'a mantı göndermişti. O mantıyı biraz ısıtacağım. Biz de biraz gözleme yapacağız. Sabah gözleme çok güzeldi. Ee, hem katmer yapacak tereyağlı, hem de gözleme yapacak süzme şeyinden. Bu sefer Yusuf yapacak. Tavayı da oraya hazırladım. Tezgahım temiz. Ben şimdi biraz dinleneceğim. Yorumlarınıza dönem, dönüş, dönüş yapmak istiyorum. Efendim biraz ısınmak istiyorum.
Burada beş tane var.
Burada biraz mercimek pilav, şey, mercimek çorbam var. Onu koydum. O ısınsın. Çay suyu koydum.
Burada beş tane var.
Tamam anneciğim, ye onu, şimdi mantı da koyacağım sana. Oh, sobayı borusunu yaptıktan sonra yanlış bir şey yapmışız herhalde. Borusunu dışarıya az vermişiz. Ev duman içinde kaldı. Her yer tüttü. Açtık, havalandırdık. Ay ama çok üşüdük var ya, ayağıma patikleri falan giydim. Üstümü değiştirdim. Yusuf şimdi duşa girdi. Kendi kendime döndüreyim de. Saçım başım dağınık, toplamadım bile daha. Şu laptopumu bir takayım. Biraz onun şarjını doldurayım. Biraz dinleneceğim evet. Şu mantıdan bir tane ağacıma atayım. Çok acıktım. Akşam yemeğini annem kalın dedi. Yok dedim, biz gidelim. Çünkü boyu silkeleme işlemimiz vardı ya bugün. Ondan dolayı erken geldik. İyi ki de erken gelmişiz. Rezil olduk. Saat beş buçuk,
Şunu biraz sesini açsana anne.
beş buçuk altı gibi geldik. Bir buçuk saattir sobayla uğraşıyoruz inanın ki. Hı.
Tamam.
Bizde durumlar böyle, ilerleyen saatlerde yine görüşürüz. Açarım çünkü pek bugün bir şey çekemedim sanırım. Günlük vloglarımı da aksatmak istemiyorum ama tam olarak da uzun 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 uzadıya çekemiyorum ama ayrıntılı girmesem bile olaya genel olarak neler yaptığımı, evde yapılan işlemleri, her şeyi size çekmeye çalışıyorum. Bu arada dipnot, çok yoruluyorum. Erken uyanıyoruz. Oradaki işlem de vücudumuzu yoruyor. Ondan sonra komple boya neredeyse bitti. Sadece mutfak kaldı. Mutfağın o enkazı falan annemle kardeşim, babam onlar molozu döküyorlar. Mutfaktaki o kırdığımız duvarların molozlarını. O işlem de çok zordu ama biz ona yardıma kalamadık. Çünkü gerçekten artık elim ayağım esiyordu yorgunluktan. Biz geldik, dediğim gibi evdeki işlemlerimizi toparladık. Yarın tekrar gideceğiz. Ee, sanırım iki günlük işlemi falan daha kal, işleri daha kaldım. Sonra taşınmaya yardım edeceğiz. Artık beyaz eşyalarını falan taşıyacağız. Mobilya bakmak istiyorlar. Antalya'da bir yer bulmuş Limon Mobilya diye e, Mihriban. Mihriban gelinim bu arada.
Belki hafta içi de oraya gider bakarız, mobilyalarını alırlar. Mobilya dedim, sadece oturma grubu bakacaklar. Çünkü yatak oda setleri var, beyaz eşyaları var. Perde diktirecek, e, halı eksiği var birkaç tane, onları yapacak. Onları alacak daha doğrusu, onlara bakacak. Öyle yavaş yavaş yerleşir. Bu aşamaların hepsini size azar azar çekmeye çalışırım zaten. Ama rengi, e, boyanın rengi çok güzel oldu. Bittikten sonra daha ayrıntılı çekeceğim. Ama kuruduğu zaman çok çok güzel oluyor. Nasıl yorulmuşum. Şöyle oturmayı özlemişim, evimi özlemişim. İki günde özledim vallahi evimi. Ee, oradaki işler bittikten sonra da biraz evimi temizleyeceğim. Sonra da şey yapacağım. E, terasımı temizlemek istiyorum. Terasım çok batmış. Bu arada ben e, temizliği çok biriktirmiyorum. Evimin günlük e, rutin temizliğini mutlaka her akşam yapıyorum. Derli toplu her şeyi bırakıyorum. Sabahleyin kahvaltıdan sonra tezgahı mutlaka toplayıp temizleyip makineye dizip öyle çıkıyorum ki geldiğimizde temiz bulayım evi. Yatakları toparlıyorum. Örtümü sermesem bile yorganlarımı falan düzeltiyorum. Öyle çıkıyorum. Ondan dolayı çok geldiğinde, geldiğimde çok dağınık bir ev karşılamıyor beni. O da benim için artı oluyor. Biriken vloglarım var. Kuzenlerim vloglarını doğru düzgün izleyemedim. Kendi yorumlarıma dönemedim. Ama beni böyle bir iki gün daha idare edin canlarım. Durumumu görüyorsunuz. Hakikaten de yoruluyorum. Kolay da değil yani. Hem böyle tadilat işinde yardım ediyoruz. Hem kendi ev, Aras falan. Allah'tan Aras arkadaşlarıyla anlaşıyor, oynuyor da. Yoksa Aras ayrıyetten bizi yorsaydı daha kötü olurdu. <sighs> Evet. Ben şu Aras'ın mantısını ısıtayım. Önce oğlumu doyurayım. Ondan sonra da biz Yusuf'la karnımızı doyurur. Çay keyfi yaparız uzun uzadıya.
Herkes mayıştı. <laughs> Ev çok sıcak. Yanaklarımı görüyor musunuz? <laughs> Şey yapalım sizinle, azıcık maske yapalım. Kendimi de ihmal etmek istemiyorum. Banyom çok dağınık. Onları mümkün olduğu kadar çekmeden şöyle. Çünkü Aras duş aldı, Yusuf duş aldı. Her zamanki gibi havlular, her şey her yerde. Neyse. Neyse lafını da çok kullanıyorum <laughs> galiba, değil mi? Ay, patates suratımla çok yakına girmeyeyim böyle. Ee, maske yapalım beraber minnoşlarım. Bir yıldır bitiremedim. <laughs> Lavera Almanya'dan gelmiştim. Yusuf'un arkadaşı Rosie ile Klaus getirmişlerdi bunu bana. Ay, açılırsa tabii. Üçü, üçü bir arada bu. Ee, peeling, maske ve temizleyici jel.
Şöyle bir yapısı var. İçinde böyle küçük küçük tanecikler var. Mentollü. Aynı zamanda şöyle ovuyor hareketlerle yapayım. Gözeneklerini de temizlesin bir yandan. Bunu normalde biraz bekletiyorum ben ama şimdi fazla bekletmeyeceğim çünkü yüzüm çok ısındı ya, kızardı. Hassaslaştı yani şu anda. Bunu çok şey yapmak istemiyorum. Cildimi yormak istemiyorum. Şimdi pedikür de yapacağım. Pedikürümü çekmeyeceğim. Onun için ayrı bir video bir gün isterseniz. Tabii pedikürümü nasıl yapıyorumla ilgili evde pedikür. Çok profesyonel yapmıyorum kendimce. Onu yapacağım. Oje sürmeyeceğim çünkü daha çalışıyorum. Birkaç gün daha tadilat sınırlı işimiz var. Toz duman her yer. Hmm, nasıl iyi geldi ama var ya, anlama yetmedi de şöyle takviye yapayım. Bakım yapmayı özlemişim. İki gündür geliyorum yorgun argın bayılıyorum. O yüzden bugün azıcık kendime ilgileneyim, ilgileneyim dedim. Aras'ın elinin tırnaklarını dün kestim. Bugün de ayak tırnaklarını kesmem lazım aslında. Bakayım eğer mırmır etmezse. Çünkü birazcık da uykusu var. Sabahları erken uyanıyor ya. Uykusu geldiği zaman da sizin çocuklarda da öyle mi bilmiyorum da. Böyle bir şey oluyor. Mızmız oluyor. Hmm, mır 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 mır. Hiçbir şey beğenmiyor, hiçbir şey yapmak istemiyor falan filan. Evet. Sanırım bunda karbonat da var ya. Ben öyle hissediyorum. Hem dokusundan hem kokusundan. Mentol nasıl yakıyor biliyor musunuz şu anda gözüme? Oh, mis gibi oldu. Ben şimdi hızlıca bunu durulayım. Sonra da gece bakım kremimi sürelim. Ve dinlenmeye çekileceğim. Sizinle de kapanış yapacağım artık. Dudaklarımı da şöyle toz şeker alayım. Birazcık da dudaklarımı ovayım. Ölü derilerini temizleyeyim. Sonra pedikürümü yapar yatarım. Kızarıklığım maskeden bile belli. Çok üşümüştük bugün. Bir de bacaları temizleyince çok güzel e, çekmeye başladı. Çok güzel yandı soba. Çok üşüdük bugün. Gündüz de söyledim ya, dün daha sıcaktı. Bugün ev çok soğuktu. Ruh gibi oldum.
Şu e, dişleri mavi ışıkla temizleme tekniği var, biliyorsunuzdur belki. Böyle bir aparat koyuyorlar ağızlarına, e, dişlerine belli bir süre bekletiyorlar. Mavi ışınla beyazlatıyor dişleri. Şu anda e, şeyin ismini bilmiyorum ama e, o yapılan işlemin ismini bilmiyorum ama az çok anladınız ne demek istediğimi. Kullanan var mı? E, çünkü onlar satılıyor. Çok nadir de olsa Türkiye'de. Kullanan varsa tavsiye ediyor musunuz? Memnun musunuz? Çünkü ben de düşünüyorum. Ee, dişlerimle ilgili genel olarak bir sorun yok. Ee, temelinde böyle çok sarılık yok. Sigara zaten kullanmadığım için. Ee, gerçi her sigara içenin dişi çok sarı oluyor diye bir şey yok. Her şey bakımla alakalı bir durum da. Ee, onu alıp kullanmak istiyorum ya. Yorumlara yazarsanız kullanan varsa çok memnun olacağım. Kremimi süreyim. Ay. Sizinle vedalaşayım. Sonra manik pedikürümü yapacağım. Karbonatlı suda biraz sıcak suda bekleteceğim ayaklarımı. Şu Eclat Skin, Esclat Skin, bilmiyorum artık nasıl okunuyorsa. Bu kremlerden çok memnunum. Bu iki kremden de. Diadermin bittiği zaman yenisini alacağım. Bu sefer biraz daha kuvvetli, daha güçlü içeriğe sahip olan bir krem alacağım Diaderminden. Çok memnun kaldım. Onun silikonsu yapısı. Hmm. Ağzıma girdi konuşurken. Oh. Hmm. Keyif yapıyor şu anda cildim. O kadar tozun içinde, kimyasalın içinde. Ay. Evet, çalışmayla açtık, bakımla kapattık. Sizleri çok seviyorum. Bir tanelerim, canlarım benim. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogumda görüşürüz. Sizin için tekrar tekrar çekmeye devam edeceğim. Bütün ayrıntıları çekebildiğim kadar tabii. Çok çok öpüyorum sizi. Bay bay.